Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. En düşük EYT emekli aylığı belli oldu. İşte 3 dönemli maaş hesabı. Milyonları ilgilendiren EYT düzenlemesinin Aralık ayında mecliste olması bekleniyor. Düzenlemeden yararlanmak isteyen ancak prim günleri yetersiz olan SGK'da askerlik, doğum borçlanması ve hizmet birleştirme yapmaya başladı. Peki EYT'den yararlanacak emekli olacakların maaşları nasıl hesaplanacak? Verilen bilgilere göre çalışma Aralık ayında tamamlanacak. Ocak 2023'te yasalaşacak ve şartları gerçekleştirenler ilk emekli maaşlarını Şubat ayı itibarıyla almaya başlayacaklar. EYT'lilerin aylık hesaplamalarında 1999 yılı öncesi, 1999-2008 yılları arası ve 2008'den sonraki dönem olmak üzere 3 ayrı hesaplama söz konusu olacak. 3 ayrı dönem için hesap yapılıp birleştirilecek. Böylelikle EYT'lilerin emekli maaşı hesaplanmasında tüm kazançları dikkate alınmış olacak. EYT düzenlemesinde prim ve yıl sayısı şartı değiştirilmeyecek. Kadınlarda 20, erkeklerde ise 25 yıl şartı aranacak. 2022 yılında en düşük emekli aylığı 3500 TL olarak ödeniyor. Buna göre 1000 prim günü olan EYT'li bir vatandaş da en az 3500 lira maaş alacak. İlk maaşların 2023 Şubat ayında alınacağı düşünüldüğünde bu miktar yeni yıl zammıyla beraber daha da yukarı çıkacak. SSK emeklilerinin Temmuz ayı itibarıyla 3500 lira aldığını düşünürsek, %20 artış yapılması durumunda alacakları maaş 4200 lira, %25 artış olursa 4375 lira, %30 olursa 4550 lira, %35 olursa 4725 lira, %40 artış olursa 4900 lira seviyesine kadar çıkacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.